Mesela Mahir İz adında çok kıymetli bir üstad vardı. Bu zat Mehmet Akif'in yetiştirdiği, daha gençken Ankara'da ilk Millet Meclisi'nin zabıt katiplerinden çok edip, çok gerçekten güzel bir insan. Allah rahmet etsin. Mahir İz'in işte sohbet halkasına böyle üniversite talebeleri geliyorlar. 60'lı yıllar. O talebelerden birisi hukuk fakültesinde okuyor. Mahir İz merhum ona diyor ki, son sınıftaymış çocuk. Oğlum diyor, ne yapıyorsun, okulu bitiriyor musun? Bitireceğim inşallah üstad diyor. Dua edin diyor. Yavrum diyor, eğer okulu bitirip işe girersen ilk maaşını al, doğrudan bana gel, olur mu diyor. Çocuk pek anlayamıyor ama olur üstad diyor. Neyse gerçekten okulu bitiriyor, bir işe giriyor. Ondan sonra ilk maaşını aldığında maaşı cebine koyuyor, geliyor merhum Mahir İz'in yerine. Mahir İz diyor ki, oğlum getirdin mi? Getirdim hocam diyor. Koy diyor masanın üzerine diyor maaşını diyor. Genç koyuyor maaşı. Mahir İz gence diyor ki, bunun diyor 40'ta birini ayır, bir fakire ver. Şimdi öyle deyince genç kala <laughs> kalıyor, diyor ki, üstad diyor, yani 40'ta birini ver derken zekatını mı vereceğim ben diyor. Evet diyor. Genç diyor ki, hocam diyor, ben daha yeni bismillah ilk maaşımı aldım. Bana zekat düşer mi ki diyor. Düşmüyor ki bana zekat diyor. Mahir İz'in cevabı çok önemli ve günümüze de bize de çok ışık tutacak bir şey. Oğlum diyor, zekat mecbur kaldığında zaten vermemezlik edemezsin. Ben sana diyorum ki gönül hoşluğuyla güzelce ver diyor. Sen diyor bundan sonra eline ne para geçerse geçsin 40'ta birini ayır, fakire ver. Fakirin diyor senin bir seneni bekleyecek durumu yok. O fakir senin diyor bir sene bekleyip nisap miktarına ulaştı mı ulaşmadı mı onu mu bekleyecek? Onun ihtiyacı hemendir diyor. Bakın ne kadar ilginç. Sadaka, bu incelikler, sadaka taşıyla başlayan bu incelikler, bu da büyük bir incelik. Ben bunu duyduktan sonra bütün tanıdıklarıma bunu anlatmaya çalışıyorum. Sizlerle de o yüzden paylaştım. Çünkü burada çok büyük bir hayır var. Yani insanı vermeye alıştıran da bir hayır var. Yoksa ben zengin olmayı beklersem inanın o an hiçbir zaman gelmez. İnsanın trilyonu katrilyonu da olsa hiçbir insan ben zenginim demez. Çünkü benden daha zengini var der. Hatta zenginler genelde çok ağlar.